Kurultay davasında çıkabilecek mutlak butlan kararının ardından yeniden C H P'nin başına geçebileceği yönündeki iddialar gündemdeyken eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sabah gazetesine önemli açıklamalarda bulundu. Sosyal medyada yayınladığı videonun ardından kendisine yönelik hakaret ve tehdit kampanyalarının arttığını belirten Kılıçdaroğlu, geri adım atmadan eleştirilerini sürdüreceğini söyledi. Siyasette tehditlere alışık olduğunu, geçmişte suikast girişimi, saldırılar ve linç girişimlerinden de geri adım atmadığını vurgulayan Kılıçdaroğlu, tehditlerden ve linçlerden korkup geri adım atacak bir siyasetçi olsaydım, Artvin Şavşat'ta suikaste uğradığımda, Çubuk'ta diri diri yakılmak istendiğimde, önüme kurşun atıldığında geri adım atardım. Yetimin, garip gurebanın hakkını savunmak benim görevim. Söylediklerimin kıymeti anlaşılacaktır. Siyasetçiler eleştiriye açık olmalı. Ben eleştiriye açığım ama hakaret başka bir şey. Bana saldıranların çoğu troll hesaplar üzerinden karanlık odakların uzantısı haline gelmiş çevrelerdir. Eğer bir itirazları varsa gerçek kimlikleriyle çıksınlar. Sahte hesaplarla geri adım atmam ifadelerine yer verdi. Konuşmasının devamında sözlerini daha da sertleştiren Kılıçdaroğlu, her kim bu devletin zararına tek bir adım atmışsa, her kim milletin parasından bir kuruş yemişse Allah belasını versin. Milletimiz kimin ne olduğunu biliyor, dedi. Röportajda C H P'nin yolsuzluk iddialarıyla anılmasına da değinen Kılıçdaroğlu, partinin bu tür iddialarla yan yana gelecek bir yapıda olamayacağını söyledi. Yolsuzluk ve rüşvet sarmalını zehir olarak tanımlayan Kılıçdaroğlu, yolsuzluk ve rüşvet sarmalı zehirlidir. Tek muhatabı C H P değildir. Biz hesap vermekten korkmayız ama hesap sormasını da biliriz. İktidar C H P'nin üstüne gidebilir ama kendi belediyeleri ve bürokratları da hesap vermek zorundadır. Devlet yolsuzluğa bulaşan kim varsa sağ kolu olsa kesip atmak, sol gözü olsa oyup çıkarmak zorundadır. Başka türlü millet düze çıkamaz şeklinde konuştu. C H P'nin komisyonun adaya gidecek heyetine üye vermemesiyle ilgili tartışmalara da açıklık getiren Kılıçdaroğlu, bunun günlük siyasetin konusu olmadığını belirterek, devletler planlarını günlük, haftalık değil, uzun vadeli yapar. Buradaki mesele komisyon ziyareti değil, emperyal güçlerin Orta Doğu'daki planlarını boşa çıkarmaktır. C H P bu konuda milletimize bir yol haritası çizmelidir. Bu süreç devletin güvenlik bürokrasisinin yönettiği bir süreçtir, dedi.